Ben var ya, yok bir tane daha dediğin zaman olmaz. Başka? Kendinize, bedeninize bakınız. Saçınız, başınız, tırnaklarınıza bakınız. Yani topluma hitap eden, hizmet ederken, hizmet elemanlarına diyorum, kendi üzerinize bakın. Saçınıza, başınıza, gömleğinize, tırnağınıza, tıraşınıza. Tamam mı? Öyle pespaye, yani kendisinden bıkmış yani. <laughs> O zaman bizimle mi uğraşacak? Kendisiyle meşgul olamamış. Ya biz sizinle uğraşmaktan tırnağımı bile kesemedim ya. Banyo bile yapamadım, pis pis kokuyor mesela. Böyle olur mu? Misal. Mesela kadın akşama evde yemek tamam, temizlik tamam da bu akşam üzeri yıkan ya. Yemeğin kokusu sindi sende işte. Çocuk rahatsız, kız rahatsız, koca rahatsız, herkes rahatsız. Sen bile rahatsızsın ya. Yani bıktı mı? Tamam bıktın yok. İşin bu. Herkes işini yapacak. O işini yapacak, o da işini yapacak. İşini severek yapacaksın. Demek ki bu bayağı rahatsızlık olmuş ki ihtiyaç duydum yazmaya. Yanında oturuyor birisi. He? Adam kalkıp gidiyor oraya. Niye gidiyor? O tamam gitti, o olabilir. O geldi, o da kalktı gitti. Hiç mi kendini sorgulamıyorsun? Lan niye benim yanımda kimse oturmuyor? Bunlar basit gibi ama çok mühim. Hele hele. Ağzınız kokması. Ne kokuyor kardeşim? Ha, fırçalamıyorsun, misvaklamıyorsun. Yok abi başkadan kay. O zaman diş çürük. Git dişini. Abi dişten de değil. O zaman mide kapağında bir sorun var. Midedeki gaz yukarıya geliyor. Hemen onu tedavi ettir. Veya sana söyleyeceğim gibi yap. 30 dereceli yatak yap. Yani yatağın kafası şey olsun. 30 dereceli yatmış ol şöyle. Yani bu kadar değil. Yatağa. O zaman akşam yemek kokuları, asit şeyler yukarıya çıkmaz. Ha? Gayet şey ya. Bilinen şey. Adam senelerce ağzı öyle bir kokuyor ki haşa. Yani çok tuhaf. Kardeş çaresine bak ya. Bir de evlisin veya hizmet ediyorsun. Yani her tarafta yani. Ben sizin içinizden birisi olduğum için. Yani bunlar kimseye ağır gelmesin yani. Evli adam ağzın kokuyor. Ha, sigara pufur çekip çekmişsin gitmişsin yatağına lan ağzını sigarayı şey yaptıktan sonra git ağzını yıka, çalkala, misvakla, fırçala. Bir şey yap yani. Böyle bir şey olur mu?
Horlaman öteki dairedeki rahatsızlık veriyor. Öteki daire komşular diyor ki tamam tamam kalktım. Lan git ameliyat mı edecek, kemik mi alınacak ki bak. Hiç umurunda değil adam. Ben mi çok fazla duruyorum? Hayır. Bunlar toplum içinde yaşayanlardaki rahatsızlıkları dile getiriyor. Benim ömrüm cemaatla geçmiş. Meydanda, meydan ne ya odayı? Meydanda 15-20 kişi. Sümbül Efendi de 1980'de yatarken inan oda mı? Oda Rüştü abilere olur yani. Hüseyin abi vardı, şunlar bunlar vardı abiler. Biz Şevane ders yapılan meydan. Aşağıdaki orada yer yoktu. Çatının ortası dershane. Çatının kenarı var ya kenar hani çatı iniyor da duvar. İnan tam buradaydım ben. Ha burada. Kalktığım zaman kafamı vuracağım diye ne kadar kiremite duvara şey vurmayayım diye ne kadar vurmuşum. Bu anda uyku şeyle. Oradan o orada yatarım. Yok yer. O zaman az yer var. Şimdi sonsuz şükürler olsun. Her taraf dershane doldu. Sonsuz şükürler. Bunları yaşayan bir insanım. Sonsuz şükürler olsun. İstanbul'da parmakla sayılırdı dershane. 80 ya. İnan ya, mübalağa mı ediyorum size ya? Bir insan zevk mi alır böyle? Çatı böyle iniyor. Burada yatıyorum. Yok ki yer. Yatarsam burada, yatmasam şey. Neyle yastık yapmışım biliyor musun? Senelerce, senelerce. Ne yastığı? Cübbeler var ya cübbe, namaz kılma cübbesi. Veya seccade. Hiç unutmuyorum. Bir anda ağzıma nasıl gelir uydurma bir şey. Tövbe estağfurullah. Seccadeyi veya cübbeyi koyar. Seccade evet cübbe. Cübbe pek elimize geçmez çünkü yumuşaktır. Ama başkası almıştır. Hele talebe tatil var ya tatil. Herkes çocuğunu oraya getiriyor. Az